Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yuvalıkları açacağız. Kuşlarımıza güzel haberler var. Yeni takımlarımızın ilk bebeği çıktı. Şu an için yumurtlamaya devam eden diğer takımlarımız da mevcut. Onları da hemen sizlere göstereceğim. Ben bir numaradan başlayayım. Biliyorsunuz numaralandırdık. Bunlar arkadaşlar takım değil. Bunları ben salmaya çekeceğim. Buraya şu arkadaki 9'u kafeslerin şu ortasındaki yavru bakan takımım, jumbo takımım, yavrularını yeme düşürünce onları arkaya çekeceğim. Çünkü artık bu takım oturmuş bir takım ve hemen yumurtlamalarını bekleyeceğim. Yuvalıklarıyla beraber. Buraya da yuvalık takıp arkadaşlar DF takımı buraya koyacağım. Sebebine gelecek olursak onlar önden yuvalıkta pek yumurtlayamıyorlar. Öyle söyleyeyim. Yani o yuvalığa giriyorlar ama zaten dişinin de tüyü falan çok fazla. Birbirlerini de görsünler istemiyorum. Dikkatleri kayıyor. O yüzden onları burada biraz yumurtlatmayı planlıyorum şu an için. Bir sonraki değişimim de bunlarda olacak. Bunlar da yavrularını düşürdükten sonra hemen buraya çekip, şöyle göstereyim, buraya çekip buradaki takımı da şu arka tarafa koyacağım. Ön tarafa, yani şu 9'lu kafeslerime komple rainbow koymayı düşünüyorum ama planladığım gibi de gitmeyebilir. Öyle söyleyeyim. Zamanla göreceksiniz. Bu 2 numaralı takımım. Dediğim gibi şu an hem erkeği tüyde hem dişisi beklemede. Yuvalığı pek beğenmediler ön tarafta olmasından kaynaklı. Ne yaparım arkadaşlar? Baktım olacak gibi değil. Zaten anlıyorum kuşların hareketlerinden. Hemen ne yaparım? Dişileri ayırırım. Tamam mı? Dişilerin hepsini ayırırım arkadaşlar. Bir tane kafesime hangisi mesela, ya salmaya olur ya burada olur kızıştırma amaçlı. Hepsini ayırırım. Erkekler kafeslerinde bir hafta 10 gün kadar baskınlaşır. Zaten kürleri bitmek üzere. Sıvı, yani yeşil sıvıları görüyorsunuz suluklarda. Erkekler baskınlaşır, dişiler de kızışır. Tüyden çıktıklarından emin olduğum anda hepsini eşlerim. O zaman işte yuvalığa alışma durumu ortaya çıkar. Şuraya gelelim, hatta ilk buradan başlayalım. Bunların yuvaya girme durumları var. Dışkıda büyüme herhangi bir şekilde bakayım. Ya çok minimal, hani normal dışkı gibi, anladınız mı? Çok küçük küçük büyümeler bunlar. Dikkate alınmayacak büyümeler. Yuvası da zaten boş şu an. Yumurta oluşumu var mı bilmiyorum, emin değilim. Bir ara bir tanesinin, bunun muydu, şunun muydu, neydi? Poposuna bir şişlik vardı. Sonra o şişlik yok oldu. Yani ilgilenemedim de açıkçası. Yani takip edemedim. Şu an ne durumdalar bilmiyorum ama yan taraf çok fazlasıyla dikkatlerini çekiyor. Şöyle yaparım ancak. Yani kafeslerin yani şu arasına bir engel koyarım. Yani yapabileceğim tek şey bu. Yani bunların değmeyecekleri şekilde belki bir mukavva dahi koyabilme durumum var. Onu da şöyle yaparım. Ya da kontraplak koyarız. Leyla'yla duvara sabitleriz. Yani başka çarem yok çünkü. Burada bu takımım gayet iyi, Allah'a şükürler olsun. Gördüğünüz üzere 3-5 tane. Toplamda 6 tane ama bu hepsi dolu bu arada. Yarın yumurtlayacak arkadaşlar. Bunun günü yarın. Kapatalım. Bu iki takımım da zaten şu takım gitti. Artık onu tek kafese çekip yer açacağım. Göndereceğim kuşları da belirleyeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz biz toplu kuş alırız. Ben kendi işime yarayanları ayırırım. Geri kalanlarda bakarsa sizin işinize yarar. Yani dersiniz ki ben böyle bir kuş arıyorum ama atıyorum turkuaz kuş benim elimde çok vardır. Derim ki bu benim işime yaramaz. Ben bunu vereyim. Yani bu mantık böyledir aslına bakarsanız. Tüm üreticilerde her zaman söylüyorum. Adamın işine burada kuş yaramaz ama benim işime yarar. Kim nereden bilecek? Yani o yüzden aklınıza kötü bir düşünce olmasın. Öyle bir şey olsa zaten şu dolandırıcıların şeyini paylaşmazdım. Buna emin olabilirsiniz. Şimdi buradaki yuvalığım çok sıkışık. Yani inanın her an düşebilir. Folluk çok şey geldi buraya. Saçma sapan genişlikte geldi. Arkadaşlar burada iki tane bebeğim var. Bu bebeklerimin şöyle söyleyeyim. Biri Fallow'un Fallow'la o kırmızı gözün, yani tamamen yanlış bir eşlememdi benim. Unutup eşledim zaten, biliyorsunuzdur. Diğeri de Rainbow'un ilk çıkan bebeği. Allah nazarlardan saklasın. Lütfen bir maşallah unutmayın. Annemiz hani besliyor demiştik ya. O gagayla besliyordu. Gagasını da göstereyim. Gagası kısa ama çok bakıcı bir kuş. O gagayla besliyor valla. Abimizin dediği her türlü doğru çıktı. Sağ olsun o da. Yani Allah gerçekten dürüst satıcılarla karşılaştırsın. Görüyorsunuz şimdi gagasını göstereyim. Yani o gaganın kısalığına rağmen gayet güzel bakıyor. Aynı şekilde çok da bakıcı. Buradaki kızımın vücudunda herhangi bir yağlanma yok. Yani yağlanmadan kastım şu. 90-60-90. <laughs> Yani arkadaşlar yumurtayı oluşturduğu çok belli olmuyor. Yani poposu yumuşamıyor kuşun. Gayet gergin ve sert ve yumurtayı belli çok fazla etmiyor diyeyim. Genel anlamda duruşundan falan belli yumurta oldu. Elime hani alınca da hissedebiliyorum ama diğer kuşlar gibi net yumurtayı hissettirmiyor poposunda. Bu kuşun vücut yapısıyla alakalı bir şey. Bir problem olduğundan veya da bir sıkıntısı, hastalığı olduğundan değil. Genel anlamda çok da güzel yağsız bir kuş maşallah var. Kalıbı falan da gayet güzel. Şimdi ben bunları bakıcılık yaptırır mıyım bilmiyorum. Yani kuşu denemek istiyorum aslında. Zor alıştı zaten. İnşallah yavru bakar. Büyük yavrulara bakıyor. Ufaklara bakmıyor sadece. Tam fark edemiyor. Yani dediğim gibi hantal kuşlar olduğundan kaynaklı. Çok dikkatli değiller. Buradaki kızım iki tane ikinci yumurtayı bıraktı. İki tane yumurtası var. Bugün bıraktı. Devam edecek inşallah. Bakalım. Yani yaklaşık bir 5-6 tane falan yumurtluyor. Daha fazlasını yumurtladığını görmedim. Ama çok bakıcı. Sezon sonu gider mi? Muhtemelen gidecek arkadaşlar. Şöyle gidecek. Biraz hani bunlardan belki damızlık biriktirebilme ihtimalim var.
Ya benim hayalimde aslına bakarsanız şöyle şu tarafa bir döneyim de. Şuradaki salma değil de yani ben buraya uyduğu için bu salmayı aldım. Bu salmadan değil de benim hayalimde arkadaşlar kocaman bir salma vardı. Bir insan boyu kadar büyük bir salma yaptırmak, iki katlı şekilde alt ve üst olarak kullanacaktım onu. Tavası tek olacaktı, ikili olmayacaktı. Hani benim hayalimde bu vardı aslına bakarsanız. Ama hani ben bu salmamı da çok beğeniyorum. Genel anlamda kuş sayıma göre yetiyor. Benim şimdi kuşları aldığım yerde güzel bir salma gördüm mesela. Hoşuma gitti. Bu odaya olacak olsa, tamam mı? Sığacak olsa, bilsem sığacağını. Vallahi gider o salmadan yaptırırım. Ama işte sığmaz sığmaz. Odanın tek şekli bu yani. Başka şekil olmuyor bu odaya. Ancak yeri değiştirmemiz gerekiyor. Maşallah burada kızım da yarın yumurtlayacak. Bu bir tane şu köşedeki bir nolu yumurta, 24'ünde olan yumurta bunlara ait. Dolu mu boş mu bilmiyorum. Çünkü bir gece falan galiba bir, bir buçuk gün, belki de 2 gün dışarıda kalmış. Yerde yumurtlayınca görememişim. Yukarıdalardı. Sonrasında bunun altına koydum. Biraz bekleyeceğim. Birkaç gün artık belli eder net bir şekilde. Çünkü dişi 2 gündür falan yatıyor üzerine. Aynı şekilde diğer yumurtalarda bu DF takımımın altından güzel renkler geliyor. Muş, öyle söyleyeyim. Geliyor demeyeyim de gözümle görmüş gibi. Geliyormuş arkadaşlar. Fotoğraflarını yolladı. İnşallah bu kuluçkada da yüzümüzü kara çıkartmaz. Burada bu bizim erkeğimiz yeme düşen. Buradan bir tek şu kaldı ama siz bana sorana kadar belki satılmış bile olabilir. Emin değilim. Bunu göndereceğim arkadaşlar. Son bebek. Başka kalmadı. Bir tane jumbo kaldı. Ya o jumbo da ne olacak bilmiyorum yani. Bekliyoruz. Rainbow takımımız şu an beklemede. Çünkü buraya daha yeni koydum. O yumurta da işte şuradaki yumurta da bunlara ait. Buradaki takımımız da dördüncüyü bıraktı. Şimdi numaralandırmalarını yapacağım. 4 tane yumurtamız var. Allah nazarlardan saklasın. Yani bunların devamı gelir mi bilmiyorum. Çünkü bu erkeğin dişisi çok sapıttı arkadaşlar. Gerçekten çok sapıttı. Niyeyse böyle hani değişik değişik stres durumları oluyor kuşta. Hani alırsam belki bir ağız ancak alabilirim o kuştan. O da şartları çok zorlarsam yani o kadar da şey yapmak istemiyorum ama düzelirse olur. Düzelmezse alamayız. Burada da maşallah şu Rainbow gitti. Jumbolar da üzere. Yani gitmek üzere. Beklemedeyiz. Biri belki bende kalabilir. O kalacak da galiba. Bakayım bu mu? Yok, diğeri. Kafasının büyüklüğünden belli zaten. Koca kafa. Bunların kendi yavruları. Bu arada onu da belirteyim. Kendi yavruları. Bunu biraz az beslemiş. Bırakalım beslesin. Ve arkadaşlar bu taraftaki son takımımız Lutinolar. Lutino, yani ikisi de Lutino kırmızı göz. Ben diyorum ki bir tane de DF takım çıkartayım. Oy maşallah. Altıncıyı da bırakmış. Allah nazarlardan saklasın. Ben diyorum ki arkadaşlar Yani DF bir takım daha çıkartayım. Buna arkadaki DF kızımı atayım. Bunun dişisini de gideyim şu paint'i de atayım. Şöyle çok karanlık oldu. Şu paint'i de atayım. Yani SF Spangle dediğimizi atalım. Ama bir yandan da diyorum ki bu takımı hiç bozmayayım. Eğer dediği şekilde abimizin yavru veriyorsa birkaç ağız böyle alayım. Sonrasında o dediğim değişimi yaparım. Ya da buna kırmızı göz dev şeyimiz var ya, kreminomuz. Onu atarım. Öyle bir değişim yaparız. Yani bir ton şey var aklımda. Eğer olursa çok güzel olacak. Bu arada bu takım bende kalacaklardan biri. Mesela hani turkuaz iki tane oldu ama genel anlamda eşler çok farklı ama bu dişiyle mesela aynı renk olan iki tane daha erkek var. Yani üç tane falan turkuaz var. Gerek yok bu kadar turkuaza. Mesela hani bir iki tanesini gönderebilirim. Belki bir tane bırakırım, belki iki tane bırakırım. Duruma göre karar vereceğim. Onun dışında bu takımımız yumurtlayacak. Hatta şu en üstten başlayalım. Dediğim gibi turkuaz erkeklerden biri, bu dişisini atacağım. Bu biraz dinlenmede. Bu takım bende kalacaklardan biri. Mesela bunların renkleri değişik. Hani güzel. Bunların altından farklı yavrular gelir. Bunlar mesela bende kalacaklardan biri. Yumurtlamış mı? Bir bakalım. Yok, henüz yumurta yok. Buraya da bu zaten tek buna bakmamızın bir anlamı yok. Bu kızım nerede? Yuvaya mı girmiş? Arkadaşlar bir gözetleyelim, bir bakalım ne yapmış bu ya. Ha, çıktı. Çıktı arkadaşlar. Yuvadan çıktı. Yuvaya giriyor demek ki. İyi, güzel. Güzel. Yuvaya giriyor. Göremedim bir an ama yuvaya giriyor. Bunlar nerede? Arkadaşlar dişinin poposu şiş. Yumurtladı, yumurtlayacak. Yuvada yatıyor ama. Yumurta henüz gelmedi. Artık yakın bir zamanda gelecektir. Şimdi şöyle poposunda ufaktan bir yağlanma var. Bu yağlanma nasıl, eğer hani dediğim gibi geçiremezsek yumurtlamasına, çiftleşmesine kesinlikle engel değil. Zaten deli gibi çiftleştiklerini gördünüz. Yavru da verdiler daha önce. Şu anda da vermeye devam edecekler nasip olursa. Yani bu takımı göndereceğim sezon sonu. Bazı takımlarımı belki yavrulu gönderebilme durumum var. Bazılarını yavrusuz gönderirim, bilmiyorum, belli olmaz. Dediğim gibi hani bu dişinin poposundakinden dolayı uyguna verebilme durumum var. Bilginiz olsun eğer eritemezsek. Yani baktım yetişmeyecek. Ona göre ufaktan uygun bir fiyata veririm. Siz eritirsiniz. Ama dişinin fiyatından düşerim. Erkek sabit kalır, öyle söyleyeyim. Burada bu kızım yumurtladı, yumurtlayacak. Yuvasına ufaktan bir el atmam lazım. Dışkı yapmış. Peşine o dışkıyı da kuruduktan sonra ufaladığı için yuvalıkta kötü bir görüntüye sebep oluyor. Burada maalesef kızım bir tane yumurtasını yetiştirememiş arkadaşlar. Yuvaya koşarken yarıda yumurtayı vermiş. Onun da sarısı şuraya akmış. Görüyor musunuz? Tam yuvalığım burada yumurtlamış. Hani o yüzden bu kırma mevzusu değil. Kırsa çok daha farklı olur. Yerdi. Yumurtanın oraya hani kırılıp üstte kaldığını gördüm. Problem yok. Hani o yüzden buna bir şey diyemiyorum. Çünkü bu bilinçli olarak yaptığı bir durum değil. Şöyle göstereyim.
Beşinci yumurta geldi. Canı sağ olsun, kırılmış. Artık yapacak bir şey yok. Evet. Bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Hepsini gösterdik. Bir de salmayı da gösterelim. Durumlarımız bu şekilde. Yalnız bir tek aklıma takılan şu arkadaki tam hepsi kestiriyor da yani şu kuşun neden tüyden çıkmadı? Ona ayrı bir bakım uygulayabilirim farklı bir kafeste. Tamamen bir düzenlemeye alıp. Zaten şu kuşumuz falan da gidiyor. Çoğunluğu gidiyor, öyle söyleyeyim. Umarım beğenmişsinizdir. İlerleyen günlerde de güzel videolar da size gelecek. Beğendiyseniz emeklerimize karşılık olarak like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.